Bu masum halk çocuklarını karşımıza çıkaracaklarına onların başındaki İçişleri Bakanı, onların başındaki emniyet müdürleri, onların başındaki valiler karşımıza çıksınlar. Bunlar da ekmek için gariban halk çocukları. Kanunsuz emir yerine getiriliyor. Kanunsuz emir anayasanın yüz otuz yedinci maddesi uyarınca suçtur. Yerine getiren bunu mesuliyetten kurtulamaz. Onun için kayyum kararı infaz edilmiştir. Artık polisin burayı mesken tutması, karakol kurması, sosyal tesis kurması, yatakhane olarak kullanması suçtur. Bir an önce İçişleri Bakanı'na sesleniyorum. Polisinize uykusu varsa otel odalarına gönderin. Polisinizin tuvalet ihtiyacı varsa onu medeni uygar bir şekilde biz onu temin ederiz. Dün suyu burada ben verdim ben. Burada dün polisin sırtına yükledikleri o kocaman bavulu ben taşıdım, destek oldum. Ama orada genç delikanlı polis arkadaşlarımız o kardeşimize destek olmadılar. Ama ben, biz, suyunu veren biz, yükünü taşıyan biz, ama gözlerini benim gözümü çıkarmak isteyen de siyasi iktidarın polisi. Hepsine söylemiyorum. İçlerinde pırıl pırıl insanlar var. İçinde art niyetli A K P'nin, M H P'nin militanı olan polisler benim bu gözüme hedefi seçerek, bilerek, isteyerek vücudun en hassas organını biber gazı sıktılar.